Merhaba arkadaşlar. Esaret Emanet kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen, izleyiciler tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirsiniz, daha çok paylaşımlar ederim siz değerli izleyicilerim için. Sevilen oyuncularımız Halil ve Sıla'nı acaba sizler de benim gibi beğeniyor musunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ciddi düğünde çok güzel zeybek oynadı arkadaşlar. Sizler için görüntülerden olan güzel kareleri topladım değerli izleyicilerim. Böyle videoların devamını isterseniz daha çok paylaşımlar ederiz siz değerli izleyicilerim için. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.